Sadece inanıyorlardı. Her defasında şiddetli bir acının ardından adeta bir patlama yaratarak hastalıkları iyileştiriyordu. Izdırap dolu yaralardan eser kalmıyordu. Ne ben ne de bir başka hekim böylesi bir iyileşmeye hiç tanık olmamıştık. Peki bu nasıl mümkün olabilir?
Nasıl olacak bilemiyorum. Hele de bu mevsimde çok soğukmuş oralar.
Yani Miray, senin de dert ettiğin şeye bak. Polonya harika bir yer. Keyfini çıkar bence. Nerede kalacaksınız?
Mandelbrot Oteli. Şöyle bir baktım, muhteşem bir mimarisi var. Toprak konferanstayken muhtemelen otelde vakit geçireceğim.
Miray, telefon.
Esila. Efendim Esila.
Gönderdiğim fotoğrafları gördün mü?
Hayır, ne fotoğrafı?
Bir bakar mısın lütfen?
Şimdi Aysun'la dışarıdayız. Sonra konuşalım mı?
Hemen bir bakar mısın?
Ne şimdi Esila bu?
Bilmiyorum, uyandığımda elimdeydi.
İyice yıkadın mı peki?
Her şeyi denedim, çıkmıyor.
Sen yine sabah yattın değil mi?
Beni dinliyor musun sen? Böyle bir şey yoktu diyorum.
Babana söyledin mi?
Hayır.
İyi yapmışsın. Yarın babanın konferansı var. Polonya'ya uçuyoruz. Ufacık bir leke için ortalığı ayağa kaldırmaya gerek yok. Lütfen uykuna dikkat et. Haftaya geldiğinde konuşuruz. Tamam mı Esila?
Hoşça kal.
Ne olmuş?
Aman ne bileyim. Esila fotoğraf göndermiş, al bak.
Aa, nasıl olmuş? Ne diyor peki?
Güya yattığında yokmuş, uyurken olmuş. Hanımefendi bu saat olmuş, daha yeni kalkıyor.
Sanki göz gibi. Daha önce böyle bir şey duymuştum ama inanmamıştım. Bana bak, nazar mı değdi yoksa bu kıza?
Artık nazar mı, Esila'nın yeni bir oyunu mu bilemiyorum. Ama beni huzursuz ettiği kesin.
Miray, inanmıyor musun yoksa?
Bilemiyorum canım ya. Esila bu.
Sahi nasıl oldu Esila? Bayılmaları devam ediyor mu?
Bu aralar sanki daha iyi. Ama gördüğün gibi hala çocuk.
Bu kıza nazar değmiş olabilir Miray. Akıllı, güzel. Bak ne diyeceğim. Gel Esila'ya kurşun döktürelim.
Ne? Ne kurşunu Aysun? Ciddi misin sen?
Bak, bir tanıdığım var. Adı Merve Nur. Değişik bir kadın aslında ama bir dua ediyor, bir kurşun döküyor, acayip rahatlıyorum.
Ayol sen yogaya gitmiyor muydun? Nereden çıktı kurşun filan?
O başka. Yoga ruhumu dinlendiriyor. Kurşun kötü enerjiye karşı.
Bitmiyor şu enerji modası.
Miray.
Neyse biz haftaya dönmüş olacağız. Esila da gelecek. Şu lekeyi bir yakından görelim. Hala varsa bakarız.
Tamam, sen bana mutlaka haber ver. Ben de Merve Nur'u arayayım.
Tamam.
Toprağa söyleyecek misin?
Tabii ki hayır. Pireyi deve yapar. Yanına git diye tutturur. Günlerdir hazırlık yapıyorum. Esila'nın kaprisi yüzünden kocamı Polonya'ya yalnız gönderemem tatlım.
Gönderme zaten.
Yüzyıllar öncesinden gelen bir mucize bekliyorum.
Çizimlerin nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Asıl Polonya nasıldı baba? Sen anlatsana.
Güzeldi. Aa, senin sevdiğin fraktallerle ilgili de etkileyici bir konferans vardı.
Keşke annem yerine beni götürseydin oraya.
Aslına bakarsan önümüzdeki konferansta resimlerin için sergi açılmasını sağlayabilirim.
İnanmıyorum, böyle bir şey olursa mutluluktan ölebilirim.
<laughs> Esila, kızım sen üşüyor musun?
Yo, gayet iyiyim. Geldik zaten.
Yıldızlar şahidim, şahidim olsun.
Sürpriz!
Ah! Ay Toprak, aklım çıktı.
Bak sana kimi getirdim.
Hoş geldin tatlım.
Ben valizleri yukarı çıkartayım, sonra kızımla güzel bir kahvaltı yapalım.
Tamam hayatım, sen rahatına bak. Ben seslenirim sana hazır olunca.
Tamam.
Neden çıkarmıyorsun eldivenlerini?
Elimdeki şeyi her dakika görmek istemiyorum da ondan.
Ver bir bakayım. Ver. Bak biliyorum. Seninle çok ilgilenemiyorum. Bu yüzden benimle oyun oynamıyorsun değil mi?
Biri bana inanacak mı acaba? Daha kaç kere anlatacağım? Yatmadan önce hiçbir şey yoktu. Sabah uyandığımda böyleydi. Her gece kabus, her gece kabus. Arkadaşlarım bile hiçbir anlam veremedi.
O fotoğrafı Aysun ablana da gösterdim. Başka birisine de aynısı olmuş.
Ciddi misin? Ne yapmışlar peki?
Aslında pek bilmiyor. Sadece duymuş. Esila'ya kurşun döktürelim, nazar değmiştir falan deyip duruyor. Bilemedim. Ne yapalım? Ben bir Aysun'u arayayım.
Hadi artık yemiyor muyuz?
Bak sakin ol. Rahatlamaya çalış, tamam mı? Babana bu konudan bahsetmeyelim. Neden biz geldik Aysun? Merve Nur bize gelseydi ya.
Ay ne bileyim Miray. Bize gel diyemedim kadına. Hem evden fazla çıkmıyor.
İyi tamam, hadi kapıyı çal.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz, buyurun.
Ee, Esila, hadi tatlım. Merve Nur ablan bir baksın eline.
Önce size bir şeyler ikram edeyim isterseniz.
Çok teşekkür ederiz. Eve erken dönmemiz lazım.
Peki. Güzel kızım. Şöyle yanıma gel istersen.
Adın ne senin?
Esila.
Hmm. Anlamını biliyor musun? Peki ikinci bir adın var mı? Hmm. Bazı isimlere bir de göbek adı lazımdır kızım. Tek başına kullanılmaz. Benimki gibi. Bakabilir miyim? Bu bir işaret. Eskiler, eskiler rüyanda cinlerin düğününe katılmışsın derlerdi. Oysa kına lekesi korunmaya da delalet eder. Hayırlıdır, güzeldir. Yine de görünmeyen bir varlığın kalbini çalmışsın kızım. Kendine nişanlamış seni.
Nasıl yani? Bir cin mi yapmış bunu?
Aysun Hanım, güzel kızımızı korkutmayalım. Dedem rahmetli sohbetlerinde anlatırdı. İnsanlar can deyince korkmaz da cin deyince korkarlar der gülümserdi. Demem o ki candan da cinden de korkmamamız lazım. Bunlar görünmeyen varlıklar. Korkulacak şeyler değil. Hatta can ve cin ceninden doğmuş. Ha, bugün artık anne karnında cenini görebiliyoruz.
Ne yani? Cinler bize anlatıldığı kadar korkunç varlıklar değil mi?
Gaybı yalnız Allah bilir. Biz önlemimizi alacağız. Şimdi hepimiz sakin olalım. Biz asırlardır ocaklıyız. Dedem bana el vermiş. Eğitimliyim anlayacağınız dilden. Bana güvenin. Bu leke oluştuğunda kerahat vakti uyumuş olmalısın. Rüyanda bir hayvan görüyor musun?
Köpek. Bir köpek var. Bir köpek var. Bana bakıyor. Saldırmak istiyor ama bir duman var. Bir duman var.
Bir duman var.
Köpeği bana yaklaştırmıyor. Ve çok güzel kokuyor.
Ve hep aynı rüyayı görüyorsun. İşte o duman seni nişanlayan, koruyan varlık kızım. Kendini sana beğendirmeye çalışıyor. Henüz sana görünmemiş ama görünecek.
Görmek istemiyorum ben.
Korkma bebeğim.
Bana güvenmen gerek Esila. Önce derin bir nefes al. Daha sonra yavaşça iç. Gel güzel kızım. Korkma.
Anne. Anne. Anne.
Esila.
Esila, Esila bebeğim iyi misin?
Anne.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Aslında ben bir şey yapmadım. Ona iyi gelen sizdiniz.
Neden çıkarmıyorsun eldivenlerini?
Esila, kızım sen üşüyor musun?
Bir cin mi yapmış bunu?
Merve Nur ablam bir baksın eline.
Rüyanda bir hayvan görüyor.
Aslında ben bir şey yapmadım.
Gel.
Uyandığımda elimdeydi.
Seni nişanlayan bir
Kendine nişanlamış seni.